Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte öğrenci sandiviç yapacağız ama pahalı bir şekilde. elli T L'lik öğrenci menüsü yapacağız. elli T L ne tuttu? Zaten sandiviç ekmeği aldım. Bir tane değil bu arada, dörtlü var. Bir tane lekol aldım. Bu bir yirmi beşti. dört buçuk lira olmuş. Sosis var. Uzun sandiviç sosisleri. Domates aldım. Yar, şey, hıyar aldım. Zeytin var. Salatalık var. Ay, peynir var. Bir de ketçap var. Ben bunları bir gömeceğim şimdi hacı. Tam öğrenci menüsü ama. Şimdi arkadaşlar bizim en, bizim her zamanki gibi kullandığımız şu tüpü getirelim. Videoların tüpü vazgeçilmez. Bir gün patlayacak elimizde var ya. Video yüzünden bir gün elimizde patlayacak ama ne zaman bilmiyorum. Bunu buraya koyalım hacı. Bekleyin, geliyorum abi. Tava lazım. Ulan küçük yağ kal, şey tava kalmamış. Hemen şu tüpü yakalım hocam. Bom. Patla. Sakin ol. Biz o sırada ekmeğimizi falan hazırlar. Sosu falan çıkartır. Tüm sosisleri kızartacağım. Zaten videodan sonra da yerim ben büyük ihtimal. Ben doymayan biriyim çünkü arkadaşlar. Ben bir de bu yemeği yedikten sonra bir uyurum anasını satayım akşama kadar. Akşam da kalkar videoya biraz bakarım. Montaj falan varsa. Tamam, hemen şu sandviçi açacağım. Normal şöyle bir sandviç. Şimdi birazcık yağ kızarsın da ondan sonra koyayım. Burada da siz de yağ kızarana kadar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenin. Biz de bunları hazırlayalım. Şu ekmeğimizi hazırlayalım. Ekmek böyle kesilecek, böyle böyle.
Tamam, ekmeğimizi de açtık şöyle. Şimdi bunları koyalım hocam. Ortada yağ kalmamış. Birazcık daha yağ koyalım. Senin kokun başka. Boş ver bu. Koyalım yavaş yavaş. Bu köfte yiyen ölür arkadaşlar. Ölür. Ölüm köftesi abi. Neyse bu kızarsın arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Tavşan da geldi. Gel. Hop. Ne yapıyorsun lan? Lan dur oğlum. Kokla kokla şimdi git. Hadi görüşürüz. Daha var lan dur yemeğe. Bir tane yemeğe. Arkadaşlar yemeğe misafirimiz de geldi. Misafirin adı Prens. Lan oğlum dur lan. Lan dur. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter, kızardı zaten.
Ben de varım, ben de varım, takip et. Neredesiniz beyler?
Oğlum çok acıktım lan.
Bakalım buradan bize güzel bir inişini yapmışlar mı?
Ananı aradım, elim gitti, yandı.
Selamünaleyküm. Neresi bu?
Arkadaşlar az önce düştünüz. Talihsiz bir olay oldu. Neyse. Sosisleri aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, kızardı bayağı. Şimdi aga. İlk başta şöyle bir tane sosisimizi alıyoruz. O şuraya koyuyoruz. Laps. Tamam mı aga? Şimdi buna aa dur. Daha bunu doğramadık. Bunu da ince şekilde doğrayalım. İnce aga, ince olsun. Heh tamam. Ananın ki be.
Neyse bunu artık tavşana veririz. Tavşan gel lan buraya. Ye buldun ye. Şunu da böyle koyduğumuz zaman arkadaşlar. Bunu da koyduk. Şimdi bir de peynir koyalım aga. Peynir olmazsa olmaz. Sandviçte aga peynir olacak. Böyle bak. Şöyle koydum aga. Efsane gidiyoruz. Domatesi koyuyoruz. Sonra bir domates daha koyuyoruz. Sonra zeytinleri de koyuyoruz. Mis gibi şöyle bir de şey yapak. Neydi? Ketçap nerede? Hop aga sık. Tamam. Bu neşe aga. Oh evet arkadaşlar. Bak bu neşe. Dur dur ketçap. Evet. Ketçapı acılar mısınız arkadaşlar? Acılı. Biliyorsunuz acıyı çok sevmiyorum yani. Yok, çok aram yok. Neyse tadalım arkadaşlar. Yani güzel. Kendiniz yapmak istiyorsanız dört kişilik çıkıyor işte. Ekmek dört tane var. Bu da zaten beş tane var. Oğlum güzel lan. Ben beğendim. Hem kendiniz yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz yaparken. Bu arada arkadaşlar sosis de iyi. Sosis çok güzel. Bak acı yedikten sonra dışkı tutuyor beni ya. Neyse arkadaşlar daha gözünden yemek yiyeyim. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Şu an kadar kalan gibi siz de böyle yaparak videoyu beğenebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kapattım.